Merhabalar, uzunca bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu sefer de sevimli Daffy Duck ördeğimizi öreceğiz. Hareketli kafası oldukça büyük, kırk beş santimetre ebatlarında. Şöyle göstermek istiyorum size. Evet, şimdi hemen malzemelerimize geçiyoruz. Kalın ipi vücudu için kullanacağız. Alize Cotton Gold Plus iplerimiz. E, gövdesi içinse ayakları ve gagası için ise turuncu ipimizi kullanacağız. Ama normal kalınlıkta turuncu ipimizi iki kat yaparak öreceğiz. Çünkü gagamızda ince ip kullanıyoruz. Ee, ince ipimizle çok daha iyi bir işçilik çıkaracağız. Aynı zamanda iki tığımız var. üç milimetre ve iki milimetre. Gaga için iki milimetre, diğer gövdedeki bütün parçalar için üç milimetre tığla çalışacağız. Sıcak silikonumuz yine olmazsa olmaz. Özellikle de gagaya o sertliği ve şekli verebilmek için sıcak silikonla öreceğiz. Aynı zamanda boynumuzu dik tutmak ve hareketli yapabilmek için ikiye bölerek kullanacağımız plastik çubuğumuz var. Bir miktar elyaf, gözlerimizi yapmak için de bir miktar beyaz ve siyah keçeye ihtiyacımız olacak. Evet, şimdi hiç vakit kaybetmeden örmeye başlıyoruz. İki kat yaptığımız turuncu ipimiz ile. İlk önce sihirli halka üzerine altı sık iğne yaparak başlangıcımızı yapıyoruz. Ayaklardan, perdelerden başlıyoruz. dört, beş, şöyle sıkalım ve altıncı sık iğnemizi de sıktıktan sonra batalım. Birinci sıramız V çarpı altı eşittir on iki. V biliyorsunuz arttırma. Yani elde ettiğimiz altı ilmeğin içine hepsine çift batarak birinci sırayı tamamlıyoruz. Sihirli halka kısmını sıra olarak saymıyoruz. Tariflerimizi lütfen bu şekilde yapalım. Kağıdınız, kaleminiz elinizde hazır olsun. Söylediğim formülleri bir yandan örerek bir yandan da kayıt ederek, e, keyifli bir ördek öreceğiz inşallah. Şu anda on iki ilmeğe ulaştım. İkinci sırayı söylüyorum. İkinci sıra on iki x. Yani hiç eksiltme arttırma yapmadan on iki sık iğne örüyoruz. Buradan sonrasını hızlı gitmek için ikişer sıra ikişer sıra vereceğim tarifleri. Lütfen not edin. Üçüncü sıra bir V bir x çarpı altı eşittir on sekiz. Dördüncü sıra on sekiz x. Üçüncü sırada bir V bir x derken bir çift bir tek batıyoruz anlamına geliyor bu. Ve biz bu işlemi, e, altı kez tekrar edip on sekiz ilmeğe ulaşıyoruz.
Dördüncü sırayı tamamlıyorum. on sekiz sık iğne olarak. Dördüncü sıramız bittikten sonra şu şekle ulaşacağız. Topuk kısmını yapıyoruz. Şimdi beş ve altıyı söylüyorum sizlere. Beşinci sıra bir ve beş x çarpı üç eşittir yirmi bir. Altıncı sıra yirmi bir x. Yani bir çift beş tek batıyoruz. Bu işlemi üç kez tekrar edip yirmi bir ilmeğe ulaşıyoruz. Altıncı sırayı da tamamlamak üzereyim. Sizler başlangıç noktanıza işaret koyarak, e, nerede olduğunuzu da takip edebilirsiniz. Yedinci sıra. Burada üç tane sıra söyleyeceğim size. Lütfen üçünü de not edin. Yedinci sıra bir ve altı x çarpı üç eşittir yirmi dört. Sekizinci sıra bir ve yedi x çarpı üç eşittir yirmi yedi. Dokuzuncu sıra bir ve sekiz x çarpı üç eşittir otuz. Şimdi aynı şekilde yedi, sekiz ve dokuzuncu sıraları da hep birlikte örmeye devam edelim. Dokuzuncu sıra bitti. Şu anda otuz ilmek olması gerekiyor. Burada lütfen kontrol edin. on ve on birinci sıraları söylüyorum. onuncu sıra otuz x. Hiç eksiltme arttırma yapmıyoruz. on birinci sıra bir ve dokuz x çarpı üç eşittir otuz üç. on birinci sırayı bitirdiğinizde de otuz üç ilmeğe ulaşmış olacaksınız. Evet, on birinci sırada bitti. Artık topuk kısmı oluşuyor. Bakın ben size ayakların bir tanesini yaptım. Bunu da ördükten sonra zaten gövde kısmına geçeceğiz. Bu arada e, malzemeler için Popyo Hobi Malzeme Instagram üzerinden oradan bütün e, hobi malzemelerine hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yine kanalımı takip etmeyen varsa takipleriniz, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz sizlere en yeni tariflerimle buradan seslenebilmek için sizlerin beğeni, yorum ve takipleri, e, ve beni destekleri çok önemli. Evet, şimdi on ikinci sıraya geldik. on ikinci sıradan başlayacağız. yirminci sıranın sonuna kadar otuz üç ilmek olarak hiç eksiltme arttırma yapmadan örmeye devam ediyoruz. yirminci sıranın sonuna kadar ayağımızı ördük. Şimdi üç tane perde yapacağız. Bu perdeler normalde burası otuz üç ilmek olduğu için her bir perde için on bir ilmek kullanarak yapacağız. Ve bunları dönerek, e, göz kararı azaltarak dört ya da beş sırada kapanacak şekilde tamamlayacağız. Onu da şöyle tutuyoruz.
Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birinci ilmek şuraya denk geliyor. Tam karşıdan batıyorum. Bunu birbirine bağladım birinci perde için. Dolayısıyla etrafında dönerek her sırada maksimum iki tane azaltın. Daha fazla azaltırsanız güzel durmaz. İkişer ikişer azaltarak şöyle göz kararı döne döne kapanmasını sağlayacağım. Perdelerden birini birlikte yapalım. Şöyle mesela burada bir azalttım. İlk sırada da azaltma yapıyorum ben. Gizli azaltmayla bir tane azalttım. İlk sırada bir tanecik azaltsak yeter gibi geliyor bana. İkinci sırada iki tane azaltırım. Üçüncü sırada da göz kararı bakarım. Dönerken bakın şu bağladığımız noktayı da bir ilmek olarak düşünüyoruz. Buraya da batın. Örün burayı da lütfen. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada bir tane daha azaltıyorum. Ha, nerede azaltacağız derseniz bunun bir önemi yok. Göz kararı, hani zaten bakarsınız böyle en uygun neresi görünüyorsa gözünüze. Orada azaltabilirsiniz. Bu sırada iki tane azaltıyorum. Zaten azalttıkça bu V şekilde yukarıya doğru tırmanacaktır. dört sırada da kapatabilirsiniz. beş sırada da çok da önemli değil. Tamamen el becerinize ve göz zevkinize göre devam ettirebilirsiniz. Şimdi şu sona geldiğimizde şu kısmı tam kapatamıyoruz biliyorsunuz. Çok daralıyor. O zaman tığımı içten batırıp C C şeklinde çekiyorum sivrileşmesin diye ve kapanmış oluyor. Orada sık iğne yapmıyorum. Şimdi benim <clears throat> bir sonrakini yapabilmem için buradan aşağı inmem gerek. İnebilmek için de yine C C yani ilmek kaydırma yapacağım. Nasıl yapacağız? Buradan sokup şuradan çıkarıyorum. İpi alıyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Şimdi yine biraz şurayı ilmeğimi geniş tutuyorum. Uzun tutuyorum. Bunun dibine batıp tekrar çekip bir öncekinin de içinden kaydırarak geçiyorum. Ve en son yine bunun da geçerek bakın aşağıya kadar indim. Şuraya da bir sık iğne yapıp artık bunu buraya bağlayabilirim.
Çok mu yukarı çıktım görebildiniz mi bilmiyorum. C C yaparak aşağı indim. Şuraya sık iğne yaparak bağladım. Şimdi yine şöyle on bir ilmeklik kısım sayarak sık iğne yaparak devam edeceğim. Ve ikinci parmağı yapacağım. İkinci parmağı bitirdikten sonra göz kararı da yapabilirsiniz zaten. Kendini gösteriyor. İçine elyaf dolduracağım. Unutmayın, ayaklara fazla elyaf koymayın. Çok fazla şişiyor ve güzel görünmüyor. Bir parça elyaf eklemek yeterli. Şimdi bunu da etrafından döne döne parmağımızı tamamlayalım. İkinci perdemizi de yaptık. Yine az önce size gösterdiğim gibi aşağıya doğru uygun boşluklardan batarak ipimi kaydırarak ilerliyorum. Artık burada elyaf dolduracağım dikkatlice. Bu önemli. E, oradaki boşluk ufak olduğu için makasla ya da elyaf cımbızıyla doldurma işlemini yapabilirsiniz. Ben parmaklarım da sığdı. Parmakla da doldurabilirsiniz benim gibi içini. Çok fazla elyaf koymayacağım. Son perdeyi ördükten sonra tığ yardımıyla biraz elyafı öne doğru çekeceğiz ki güzel bir şekilde oturması için. Şimdi aynı şekilde son perdeyi de yapıyoruz. Yine burada ipimizi çıkmaması için daha sonra kullanım sırasında birkaç kez içinde döndürerek daha sonra kalan ipi makas yardımıyla içeri ittiriyoruz. Böylece oyuncaklarımızla oynayan çocukların elinde zaman içerisinde böyle püskül püskül ipler çıkmamış olacaktır. Şimdi burada biz tabi parmağa elyaf koymadık. Bunu şöyle yapacaksınız. Şöyle tığı buradan sokun. Bu tarafa tığınız yardımıyla parmakların içine, tığın ucuna takılıyor elyaf. Çekin ve yerleştirin. Tığı da dikkatli çekin. Bakın ayağımız hazır oldu. Şimdi ne yapacağız? Bacaklara geçeceğiz. Bacaklar için üzerinden on sekiz ilmek çıkarmamız gerekiyor. Bir kalem yardımıyla, kumaş kalemi de olabilir, bu uçan kalemler olabilir. Şöyle çiziyoruz.
Şu an siz çok net göremiyor olabilirsiniz ama ya bu on sekiz ilmek çıkacak. Üzerine çiziyorum. Göz kararı çiziyorum. Zaten <clears throat> yaparken de bakarsınız sayı tutmuyorsa azaltma yapıp göz kararı yine ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir kare olması gerekiyor. Ne çok aşağıda ne çok yukarıda. Ortalama on sekiz on dokuz ilmeğe denk geliyor. Nasıl ilmek çıkaracağız? Hemen onu gösteriyorum. Ucunu özellikle düğüm atın lütfen. Şuradan topuk kısmından alıyorum. Ve yine yapmış olduğum ilk battığım noktaya batarak kendi izlerimi takip ederek böyle bata çıka ilmekler oluşturuyorum. Burada dönüşler olacak. Dönüşlere dikkat edin. Fazla geniş yapmayın. on sekiz ilmekten çok fazla çıkmasın. Hani on dokuz çıkar, on yedi çıkar, yirmi çıkar, önemli değil bir iki ilmek. Bakın şöyle döne döne ilmek çıkarıyorum. Evet bakın. Döndüm. on sekiz ilmek çıkardım. Kontrolümü yaptım. Ee, ve şimdi bunun üzerine örmeye devam edeceğim. İlk ilmek çıkardığım sırayı saymıyorum. Birden başlayarak yirmi ikinci sıranın sonuna kadar örmeye devam edeceğim. Evet, şimdi, e, bacakların sarıyla olan bölümü, e, bitti. Ne yaptık bunu? yirmi iki sıra ördük. E, ve bu şekli aldı. Şimdi siyah ipimizle devam ediyoruz. Önce tabii, e, bu siyah ipe başlarken bu bitirdiğimiz kısmı özellikle bacak arasına denk getirin. İki bacağı yan yana koyduğunuzda ip değişimden kaynaklanan, e, çirkin görüntünün kaybolması için biz bunları ne yapacağız? Bacak arasına denk getirerek öreceğiz. Alıyoruz elimize siyah ipimizi. Birinci sırayı on sekiz x olarak öncelikle örüyoruz.
Evet. İkinci ve üçüncü sırayı söyleyeceğim. İkinci sıra bir ve iki x çarpı altı eşittir yirmi dört. Üçüncü sıra bir ve üç x çarpı altı eşittir otuz. Yani ikinci sırada önce bir arttırıyorum. Sonra iki kere tek basıyor, batıyorum. iki ile üçü de bu şekilde örelim. Evet, üçüncü sırayı da tamamladık. Buradayken, e, biraz içini bacakları dolduralım. Çünkü daha sonra doldurmak zor olacaktır. Ben hemen doldurdum. Dördüncü sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan otuz sık iğne olarak örüyoruz. Yalnız üçüncü sıradayken muhakkak sayım bittiğinde otuz ilmeğe denk gelmiş olması gerekiyor. E, bu önemli bizim için. Dördüncü sırayı bitirmek üzereyim. Buradayken artık bağlantı noktası öreceğiz. Siz tabii ilk ayağınızı örüyorsunuz. Bunu bitirin. İkinciye başlayın. İkinciyi de bitirdiğinizi farz edin. Şu an benimle birlikte olduğunuzu düşünün. Bağlantı noktası nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bitirdim. Tam ortaladım. Bunlar benim bacak aram. Ee, yani <laughs> ördeğimin bacak arası. Şöyle tutuyorsunuz. Bakın. Bu ikisinin bağlantı noktasının şuradan olacağını düşünürseniz eğer buradan yapacaksınız ama bağlantı noktası hemen olmayacak. Pardon, ben e, daldım gidiyorum. Beşinci sırayı yapacağız şimdi. E, bunu daha sonra <laughs> söyleyeceğim ben size. Beşinci sıra bir A üç x çarpı altı eşittir yirmi dört. Yani bir A dediğimiz gizli azaltma yapıyorum. Yanına üç tek sık iğne batıyorum. Şu anda ipimizin rengi siyah olduğu için biliyorum ki kameradan ne yazık ki iyi görünmüyor. O yüzden ifadelerimle inşallah yapabileceğinizi düşünüyorum. bir A üç x yaparak beşinci sırada yirmi dört ilmeğe kadar düşüyoruz. Evet, azaltmayı da yaptım. altıncı sırada hiç eksiltme arttırma yapmadan yirmi dört x olarak örmeye devam edelim. altıncı sıra bitti. Şimdi geriye dönerek iki sıra dört x yaparak bağlantı noktamı yapacağım. Tam bacakların arasına denk geliyorum. Zincir çekip geri dönüyorum. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir kez daha zincir çekip geri dönüyorum. Ve tekrar dört sık iğne yapıyorum.
Şu anda şu parça olan bağlantı noktasını ördüm. Ayakları çok dü-, e, denk gelecek bir şekilde, böyle ayakların uçları böyle bakmamalı, böyle durmamalı. Hafif ortadan ayrık geldiğinden emin olduğumda karşı tarafta denk gelen noktanıza işaret koyarak karşılıklı sık iğnelerle dört sık iğneyi birbirine bağlıyorum. Burada önemli olan şey ayakların şöyle bakın bağladığınızda, tuttuğunuzda bu ayakların birbirine şöyle hafif topuklardan açık duracak şekilde duruyor olması. Aksi takdirde doğru noktalardan yapmadınız demektir bunu. Ee, daha doğru noktalardan yapmanız gerekir. Bakın bağlantı noktasını ördükten sonraki görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi bunun üzerine örmeye devam edeceğiz. Nasıl öreceğimizi göstereyim ben size. Ben şu anda buradayım. Şöyle gelip dönüp tekrar buraya geldiğimde birinci sırayı oluşturmuş olacağım. Şöyle elimde bir ayarlayayım. Ne kadar iyi görebiliyorsunuz bilemiyorum. Size bahsettiğim şekilde örüyorum. Şimdi ilk birinci sırayı yapacağım. Birinci sırayı tamamladığınızda elli sık iğne olmuş olacak. elli bir elli iki çıkabilir, kırk sekiz kırk dokuz çıkabilir. Sökmeyin. Uygun noktalardan eksiltme ve arttırma yaparak birinci sıranın sonunda elli ilmek olduğundan emin olmanız yeterli. Şimdi bu bağlantı noktasını yaptıktan sonra üzerinden bir sıra ördüm ve şu anda benim elli ilmeğim var. Bunun üzerinden formüllerimize göre örmeye devam ediyoruz. İkinci sıra. Burada arttırmamız var artık. bir ve dört x çarpı on eşittir altmış. Yani on ilmek birden arttırıyoruz bu sırada. Önce çift batıyorum, bir V oluyor. Daha sonra yanına dört tek batarak dört sık iğne yapıyorum. Bu işlemi on kez tekrarladıktan sonra sıra sıra sonuna geldiğimde altmış ilmek olacak. Hemen ben size peşi sıra üçüncü sırayı da söyleyeyim. üçüncü sırada altmış x, hiç eksiltme arttırma yapmıyorsunuz.
Üçüncü sırayı da ben tamamladım. altmış x olarak gövdemiz oluşmaya başladı. Şimdi dördüncü sıra bir ve beş x çarpı on eşittir yetmiş. Tekrar bir on sık iğne daha arttırmış olacağız. on ilmek daha. Nasıl yapacağız? Önce bir ve çift batacağız. Daha sonra beş tek batarak bu sırayı da tamamlayacağız. Dördüncü sırada bitti. Ben oluşan şekli sizlere göstermek istiyorum. Epey bir genişlettik. Tombiş olacak çünkü karın kısmı. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, beşinci sıradan başlayıp on altıncı sıranın sonuna kadar yetmiş x olarak örmeye devam ediyoruz. Bu arada herhangi bir eksiltme ve azaltma yapmıyoruz. Dümdüz örüyoruz. yirmi birinci sırayı da tamamladık. Şimdi yirmi ikinci sıra. bir A beş x çarpı on bir eşittir altmış altı. Artık azaltmalara başlıyoruz. Azaltmaları gizli azaltma yapmanıza gerek yok. Siyah olduğu için zaten herhangi bir şey görünmeyecektir. yirmi üçüncü sırayı da söylüyorum. yirmi üçüncü sıra altmış altı x. yirmi üçüncü sırada bitmek üzere. Bayağı büyüdü bakın, gövde artık e, ortaya çıkıyor diyebilirim. yirmi dördüncü sıra bir A dört x çarpı on bir eşittir elli beş. Biraz azaltıyorum. dört sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna geldiğimizde elli beş ilmeğe ulaşıyoruz. Ve dört. yirmi dördüncü sıramız da bitti. Gövdemizin azaltma işlemlerini tamamladık. Şimdi yirmi beşinci sıradan başlıyoruz. otuz beşinci sıranın sonuna kadar elli beş sık iğne olarak örüyoruz. Herhangi bir arttırma, azaltmamız yok. Dümdüz devam ediyoruz. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Birinci bölüm nasıl geçti? Umarım keyifli geçmiştir. Kolaylıkla örebildiğinizi umut ediyorum. Oldukça kolay. Tarifi elinizde olduktan sonra rahatlıkla örebileceğiniz bir model. Hepinizin ellerine sağlık.
Evet, gövdeyi de tamamladık. Bunu biraz sonra dolduracağız. Bacakları zaten doldurmuştuk. Ancak doldururken çok dikkat edeceğiz. Göbek ve kalça kısmı çok fazla doldurulması gerek ve şişmesi gerekiyor. Bakın şöyle göstereyim ayaklarını ve gövdesini. Evet, birinci bölüm burada sona eriyor. Hepinizin eline emeğine sağlık. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve e, aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. İkinci bölümde görüşmek üzere.